Cübbeli Ahmet Hoca bugün beddualar ederek kendisini savundu sayın seyirciler. Cezaevinde bulunan Cübbeli Hoca melekler şahidim ki diye başladı, Allah'ın laneti üzerlerinde olsun diye bitirdi.
Hocam bir şey demeyecek misiniz?
Karagümrük çetesi soruşturmasında tutuklanan Cübbeli Ahmet Hoca'dan ilk açıklama geldi. Ünlü hakkındaki iddiaların iftira olduğunu söyledi ve iftirayı atanlara beddua etti.
Allah Teala bazı insanları lanetler.
Fuhuş, tehdit ve şantaj suçlamalarıyla tutuklanan Ahmet Mahmut Ünlü açıklamayı avukatları aracılığıyla yaptı. Bu tür komplolar bekliyordum dedi.
Aç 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 aç.
Evvelden beri size bildirdiğim üzere ilmi reddiyeler yaptığım çevrelerden bu tür komplolar beklemekteydim. Hakkı söylemeseydim bunlar başıma gelmeyebilirdi. Ama Efendi Hazretlerinin emriyle acı da olsa hakkı söylemeye devam ettim.
Ünlü, fuhuş için yurt dışından kadın getirttiği iddialarını da yalanladı.
Allah'ı, Resulünü ve meleklerini şahit tutarım ki ben ne Kazakistan'dan, ne de Fas'tan, ne fuhuş için ne de nikah için hiçbir kadın getirtmedim. Eğer getirttiysem Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti benim üzerime olsun. Ama eğer getirtmediysem Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti bana bu iftirayı düzenleyen ve beni bu duruma sevk edenlerin üzerine olsun.
Hocam bir şey demeyecek misiniz?
Cübbeli Ahmet Hoca şimdi Metris cezaevinde soruşturmanın seyrini takip ediyor. Şike davasında tutuklu yargılanan Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım da aynı cezaevinde. İki isim de rahatsızlıkları nedeniyle cezaevinin revirinde karşılıklı yataklarda tedavi görüyor.